Teşekkür ederim. Evet, biliyoruz Samsun Büyükşehir Belediyesi özellikle kamusal kaynak kullanma anlamında Türkiye'nin en borçlu belediyelerinden birisi. Belediyenin ve kurumların borcu olabilir. Asıl olan bütçe içerisindeki oranı, asıl olan bu işin kullanım amacı, asıl olan bunun çevrilebilir olmasıdır. Ama bir taraftan borcu yükseltirken bütçeyi dengelemek için Türkiye'nin en pahalı sularından içme suyunu Samsunlu'ya satıyorsanız burada bir yanlış var. Burada bir yanlış var. Biz net şekilde şunu yapacağız arkadaşlar. Orası ağlama duvarı değil. Geldiğimizde şu kadar borç aldık, bu kadar şu oldu, yapamıyoruz, edemiyoruz değil. Ama şunu yapacağız. Teslim aldığımız bütçe nedir? Artısıyla, eksisiyle görünür yerlere asacağız. Biz bunu teslim aldık. Bu yoldan yürüyüp çözümlerimizi de yanında sıralayacağız. Söylediğiniz yeni işçi alımı vesaire son derece samimiyetsiz bir yaklaşımdır. Çok net söylüyorum. Önce kendi bünyesinde çalışan 1000 küsür işçinin %17'lik bir önceki dönemdeki hak ettiği verilen parayı ödemeyen belediye başkanı işe adam alıyor. Veya göreve geldiği zaman kendisinden önce aynı partinin belediye başkanı tarafından görevlendirilmiş insanlara mobbing gibi uygulamalarla sağa sola sürüyor. Şimdi şirinlik peşindeler. Ben bu işi asla doğru bulmam. Belediye içerisindeki insanlarla da işçisiyle, memuruyla, teknik arkadaşlarla konuşuyoruz. Eşit işe eşit ücret uygulaması yok. Müthiş bir adaletsizlik var. Ama Samsunlu bunları görüp değerlendirecektir. Yeni borçlanma yetkisi aldı Mustafa Beyefendi. Kamulaştırmalarda kullanılacak. Yine büyük bir ızdırap var. Hemen yanımızdaki Gülsan Sanayi Sitesi'nde yaşananları biliyorsunuz. Mülkiyet hakkı kutsaldır. Anayasal bir haktır. Vatandaşın malına adeta çökercesine 100 metrekare dükkanı 1,5-2 milyon liraya kamulaştırıp 45-50 yıllık bunlar yapılardır diye 7-8 kilometre ileride Toybelen'de yeni yaptığınız yerde 5-6 milyon liraya size yeni dükkan veriyorum demek yasaya, yönetmeliğe, kağıda, kitaba uydurabilirsiniz. Ama vicdanlara uyduramazsınız. Yol yaparken, otopark yaparken 150-200 bin liraya bugünkü parayla insanların dairelerini kamulaştırıp ben halka hizmet ediyorum diyemezsiniz. Kimsenin mağduriyeti bir başkasının ya da toplumun konforu olamaz. Yani bu anlamda sosyal bir bakış açısı mutlaka gerekiyor. Biz rahmetli Muzaffer Önder'in anlayışıyla herkesi kucaklayan, herkesin belediye başkanı olacak ve kimseye haksızlık, hukuksuzluk, adaletsiz yapmayacağız. Bu şehri şeffaf, adaletli ve birlikte yönetme anlayışıyla yöneteceğiz. Sorunuzu cevapladığımı zannediyorum.